Arkadaşlar birlikte havuza geldik. Kanalımı unutmayın. Bye bye. Hayır, hayır. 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 Yıkandım ben.
Ama yıkanmazsa havuza giremeyiz. Hadi gir.
Hadi yıkanalım, yıkanalım, yıkanalım. Bir daha gel.
Hayır. Hayır.
Bir, iki,
Ay çok zor.
çok mu çok?
Abi. İçine düşsem ya bunun.
Ela ben geldim. Benle beraber yüzmek ister misin? Ben denize, havuza bayılıyorum. Yaşasın. Hop. Ben yüzüyorum, hadi bana yardım et.
Yok yok. Ay karınca. Ay çok soğuk.
Ela ama seni bekliyorum, hala gelmedin. Bak ne güzel yüzüyorum ben.
Ama çok soğuk.
<laughs> Çok üzülürüm. Hadi gel. Hadi bak ben çok güzel yüzüyorum. Hadi.
Ay yani. Cenk.
Ne hadi?
Ah, sinek.
Hmm, gittim.
Ben attım bunu.
Atla ya, hadi atla.
Attım.
Yüzüyor.
Gel bakalım buraya.
Oo,
Aa, gitmiyor.
çok güzel yüzüyor.
Bak, baba
Deniz kızı yüzüyor, ördek yüzüyor, yengeç yüzüyor. Aa, yengeç kıyıya vurdu. Hadi Ela. Ela hoş atla. Hadi aşkım.
Ne yapalım?
Ela hadi birlikte yüzelim. Seni çok özledim. Hadi birlikte yüzelim mi? Hadi. Ay ay Ela beni batırdı. Boğuyor beni. Kurtarın kurtarın. Ay. Bak yengeç de geldi Ela. Hadi. Hadi birlikte yüzelim Ela.
git. Git.
Nerede?
Git. Arkadaşım sana bırak.
Balina da geldi. Ay su çok güzelmiş ya. Ela bizimle yüzmüyor ya. Su çok güzel ve Ela bizimle yüzmüyor ya. Hadi Ela ya.
Oo, ördek de geldi. Aa, ördeği ters çevirdik. Ördek boğuluyor, ördek boğuluyor, ördek, ördek boğuluyor, ördek boğuluyor. Kurtaralım ördeği. Hop. Kaçıyor ördek. Bay bay Ela.
Biz burada kaldık ya. Arkadaşlar.
Hadi balinanı yakala.
Ya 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 ya.
Merhaba Ela. Ben kıyıya vurdum, beni düzeltir misin? Havuza alır mısın beni?
Yok.
Ama neden?
Çünkü bu çünkü de çünkü de çok soğuk.
Soğuk olsun, ben yüzmeyi çok seviyorum. Sen de benimle yüzer misin Ela?
Hayır.
Birlikte yüzelim, ne dersin?
E, e, sesi çalıştırayım. Önce e, geçelim.
Tamam, bizi çalıştır hadi, gönder bizi havuza.
Tamam. Ay.
Ay.
Ya benim pili bitti.
Pilim mi bitti? Pilim bitmedi Ela.
Anne açar mısın onu? Bunu da aç. Bunu da aç.
Ela benimle yüzmek istemiyor arkadaşlar ama ben çok güzel yüzüyorum. Görmek ister misiniz çok güzel yüzdüğümü? Al yüzüyorum.
Anne sıra bu yenge.
Evet, çok güzel yüzüyorum arkadaşlar. Ela bugün havuzda neler yapacak acaba? Oh Ela, ben keyif yapıyorum. Sen de benimle keyif yapmak ister misin? Bak. Bak çok güzel havuzumuz.
O yaşıyor.
Arkadaşlar ben Ela'yı çok seviyorum.
Evet, ver, ver. Ring, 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 ring. Yüzüyor. Dövüşüyorlar. Ring. Nani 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 na. Zınk. Wa. Şank. Şank. Arkadaşıma bırak. Oh, oh, oh. İçelim. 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 Demeni. Chop.
La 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 la.
Ben. Hoş geldin Malina. Hoş bulduk.
La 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 la.
Ela ördeği kurtar, Ela ördeği kurtar. Ördek boğuluyor. Koş koş ördeği kurtar. Uf, kurtardık.
Ben kurtardım.
Evet.
Aa, boğuldu yine.
Kurtar ördeği, kurtar.
Boğuluyor, boğuluyor.
Kalp masajı yap, kalp masajı yap ördeğe. Kurtar.
Kurtardım.
Kurtar.
Kurtardım bir de yüzü. İngilizce bağırıyor. Boğuluyor.
Koç yengeci de kurtar, koç. Koş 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 koş.
Yakaladım. Deniz kız, deniz kız çok güçlü.
Evet.
Deniz kızı da o pisi.
Deniz kızı nasıl yüzüyor bize bir göster bakalım. Aa, deniz kızı daldı. Çok güzel yüzüyor. Oo, wow.
Ve bayıldım, yine aldım. Bir daha aldım, yine aldım.
Vay, deniz kızı daldı.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bağırıyor, bağırıyor.
Kurtar kurtar kurtar.
Ben yendim. Arkadaşlar da bağırıyor. Mini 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 neredesin? Ben burada kaldım. Ay.
Arkadaşlar Ela bizimle oynamıyor. Biz de kıyıya çıktık, ne yapalım artık. Acaba Ela nerede ya? Biz havuzda aradık, havuzda aradık, aradık bulamadık.
Ben aa, boğuluyor.
Aha, Ela geldi yanımıza.
Gel. Gel bakalım.
Ela bizimle biraz oyna.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım.
Ne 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 ne. Bak boldu geldi. <laughs> Boldu geldi. Bak bulduk. Bulduk. Şimdi geri geri. Buyuyor. Ya. Yakaladım sizi. Bak. Bak. Anne. Ne?
Ela bütün arkadaşlarını topladı, havuzdan getirdi. Arkadaşlarını bize tanıtmak ister misin Ela?
İsterim.
Evet.
Arkadaşlar bir
Peki bu hangi arkadaşın?
Köpek balık.
Evet, bu hangi arkadaşımız?
Yengeç arkadaş.
Bu hangi arkadaşımız?
Yengeç arkadaşımız.
Peki bu hangi arkadaşın? Bu en sevdiğin arkadaşın mı?
Hayır. Bu um, deniz pa, deniz kızı.
Deniz kızın. Hmm, deniz kızın çok güzelmiş. Biraz da ben oynayabilir miyim?
Anlamazsın, onlar arkadaş.
Ha, senin arkadaşların seninle oynuyorlar. Benimle oynamazlar mı?
Evet. Evet, anlamaz tabii ki de benim arkadaşlarım.
Birazcık da ben oynayayım senin arkadaşlarınla.
Islak bak, ıslak.
Hmm, saçları çok güzelmiş deniz kızının. Deniz kızı nasıl yüzüyor?
Bak şöyle. Ben bulamıyorum Ela'yı.
Bulamıyoruz Ela'yı. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.